Siz yorumlara yazdığınız zaman ben buraya bayrak yazacağım arkadaşlar. Burada Türkiye bayrağımız var. Burada beyazlık yok. O yüzden yanlış yaptım. Yani Türkiye yazsın ama yine olsun arkadaşlar. Her şeyi yazabilirsiniz. Ben ilkten bir şey yaz, yapacağım şimdi. Yapıp geleyim ben. Arkadaşlar yaptım. Kardeş ülkemizi yaptım. Azerbaycan'ı ve üstünü de yazalım. Azerbaycan. Bekleyin arkadaşlar. Ser Can. Can. Arkadaşlar Azerbaycan yazdım. İkinciye ne gelsin? Onu yazsın lütfen. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle. Hmm, hoşçakalın. Mutlu kalın. Güle güle.